on altı milyon İstanbullu bunun sebebini öğrenecek, biliyor zaten. Onun için bir metro projesinin durdurulması normal bir şey değil. İzah edilmesi, sorgulanması gereken konudur. Beş yılda on metro hattı yaptık biz. Sizleri temin ediyorum benim güzel hemşerilerim. Bir tanesine bir gün bile stop demedik. Beş yıl boyunca hepsine tam yol ileri dedik. Hiç durdurmadık. Ama onlar hükümet kendilerinde. Hani diyor ya hükümet bizde, belediye bizde olursa hizmet gelir. Hükümet kendilerinde, ilçe belediyeleri kendilerinde, Büyükşehir Belediyesi kendilerinde ama stop ettiniz, on metronun hepsini stop ettiniz. Sevgili dostlar, sözleşmeden hem de sekiz dokuz ay sonra resmi yazıyla durdurdular, resmi yazıyla. Bakın neden? Be- Bana hediye etmek istersen alırım Kur'an-ı Kerim'i senden. Tamam. Sakin sakin. Yo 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 sakin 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 sakin. Sakin sakin, ablamız ablamız aldanmış bir ablamız. Ablamız aldanmış bir ablamız. Sakin sakin. Bak bak, elinde elinde yüce Kur'an'la bak, bir dakika bir dakika arkadaşlar. Sakin sakin, bana bakın, bana bana. Bana bakın bana. Sana bana bakın. Şey elinde elinde Kur'an-ı Kerim'le iftira atmak günahların en büyüğü. Allah ona yardım etsin. Allah ona yardım etsin. Mübarek Ramazan ayında Allah ona yardım etsin. Sakin, sakin, sakin. Şimdi bu arkadaşlar bunun gibi ablalarımızı bile aldattılar. Onları bile mahvettiler. Eline yüce Kur'an'ı alıp onunla siyaset yapanı Allah ıslah etsin. Allah ıslah etsin. Ama onlar aldanmış. Biz onları da kurtaracağız, onları da. Bu millet onları da kurtaracak. Onlar aldanmış zavallılar. Allah yardım etsin ona, ne diyeyim. Yalnız bakın, tam on metro inşaatı iki bin on yedi iki bin on dokuz arasında farklı sürelerde durduruldu. Bitirdiğimiz her metro projesine biz başlattık diye sahip çıkıyorlar.